Defne, dedesini çok özlemişti. Dede bir hikaye anlatıcısı, bilmece ustası ve Defne'nin en sevdiği kişiydi. Ölünce Defne'ye bir anahtar bıraktı. Anahtar eskiydi, pirinçten yapılmıştı ve göründüğünden daha ağırdı. Anahtarın yanında bir de mektup vardı. Bazı kapılar açılmasa daha iyi olur diye uyarıyordu mektup ama gerçeğin bir bedeli vardır. Defne kaşlarını çatarak mektubu tekrar okudu. Ne demek istemişti? Bu gizemli anahtarın ardında hangi gerçek gizliydi? Merakı içini kemiriyordu. Dedesinin eski köşkünü ziyaret etmeye karar verdi. Köşk, unutulmuş odalar ve tozlu mobilyalarla dolu kocaman bir evdi. Defne içeri girerken bir ürperti hissetti. Köşk, sırlarla dolu gibiydi. Tozlu pencerelerden sızan güneş ışığı köşelerde gölgeler oluşturuyordu. Defne, neredeyse dedesinin sesinin sessizlikte yankılandığını duyabiliyordu. Anahtarı daha sıkı kavradı, kalbi göğsünde hızla çarpıyordu. Aramaya dedesinin çalışma odasından başladı. Oda, tıpkı bıraktığı gibiydi. Raflarından taşan kitaplar, köşede tozlanan bir dünya küresi ve havada kalan hafif bir tütün kokusu. Defne, bir ipucu umuduyla kitapların sırtlarını parmaklarıyla gezdirdi. Dünya küresini, kitaplıkları, hatta halının altını kontrol etti. Anahtar deliği hala bulunamamıştı. Günler haftalara dönüştü. Defne köşkün her köşesini aradı. Her kapıyı, her dolabı, her mobilyayı inceledi. Gizem derinleşiyordu ve dedesinin sözlerinin ağırlığı omuzlarına çöküyordu. Yorgun düşen Defne neredeyse pes etmek üzereydi. Sonra, bir öğleden sonra fark etti. Çatı katındaki tozlu bir halının arkasında ustaca gizlenmiş bir kapı vardı. Eskiden kalma, koyu renkli ahşap bir kapıydı ve üzerinde tek bir paslanmış anahtar deliği vardı. Titreyen elleriyle Defne anahtarı deliğe soktu. Mükemmel bir şekilde uydu. Kapı gıcırdayarak açıldı ve küçük, tozlu bir oda ortaya çıktı. Küflü bir koku burnuna çarptı, bayat hava ve tanımlayamadığı başka bir şeyin kokusu. Defne nefes nefese kaldı. Odanın ortasında tek bir sandık duruyordu. Koyu renkli ahşaptan yapılmış, süslü ve gümüşle bezenmişti. Sandığın üzerinde bir not vardı. Gerçek seni özgür kılacak diyordu ama aynı zamanda her şeyi değiştirecek. Defne, sandığa uzanırken eli titriyordu. Dedesi bunca zaman ne gibi bir sırrı saklamıştı? Derin bir nefes alan Defne ağır kapağı kaldırdı. İçeride kadife bir yatağın üzerinde.